Değerli kardeşlerim, bugün inşallah hadis sohbetlerinde sizinle çok özel bir hadisi ve o hadisin etrafında şekillenmiş iki güzel hasleti konuşacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Eşec radıyallahu anh'a şöyle söyledi. Dedi ki, Kâle Resulullah, inne fîke hasleteyni, sende iki tane haslet var ki, ahlak var ki, yuhibbuhumallah. Allah onları çok sever. Nedir onlar? El hilmü, birincisi hilim, yumuşaklık. İkincisi de vel enatü, yani teenni ile hareket etmek. Neden Peygamber Efendimiz o sahabeye bunu söyledi? Şundan dolayı ki Abdülkays oğulları Medine'ye gelirler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la görüşmek üzere. Kafile içeri geldiğinde, grup içeri geldiğinde herkes aceleyle Peygamber Efendimiz'le görüşmek için sıraya girip kendilerini tanıtmak için koşarlar. Ama Hazreti Eşec devesini güzelce bağlar. Elbiselerini temizce değiştirir. Güzelce abdest alır ve rahat ve teenni bir şekilde Peygamber Efendimiz'in huzuruna çıkar. Ve Allah'ın Resulü de bu güzel hadisi onun için söyler. Şimdi değerli kardeşim, peki nedir hilim? Yumuşaklık, yumuşak davranmak ne anlama gelir? Öfkesini yutan, hakkı bilmesine rağmen hemen patlamayan, karşısındakine zaman ve alan tanıyan kişiye hilim sahibi insan denir. Hilim, aklın kemaliyle birleştiğinde ahlakın zirvesine uçarsın buyuruyor İmam Nevevi radıyallahu anh. Değerli kardeşlerim, bugün hayatımıza, çevremize şöyle baktığımızda çok hızlı kırılıyoruz, sinirleniyoruz, patlıyoruz. Anlık, fevri tepkiler vererek maalesef hilim sahibi olmaktan çok uzak hareket edebiliyoruz. İşte bu hadis nefsi terbiyede hilmin önemine işaret ediyor. Değerli kardeşim, Muaviye bin Hakem Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la namaz kılarken bir hatırasına, anısını şöyle anlatır. Diyor ki namaz kılıyorduk, bir tanesi hapşırdı. Ben de ona yerhamükallah dedim. Oradaki sahabeler bana dik dik bakmaya başladılar. Ben de onlara dedim ki sinirli bir şekilde, bana niye öyle bakıyorsunuz dedim. Oradakiler bu sefer ellerini böyle çarpmaya ve Bana tavır yapmaya başladılar. Ama Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam namaz bittikten sonra diyor, anam babam ona feda olsun. O kadar yumuşak huylu birisiydi ki, o kadar güzel bir muallimdi ki bana beni yanına çağırarak şöyle söyledi. Bu namaz bir ibadettir. Tesbih, tahmid ve Kur'an'dır. Namazda konuşulmaz, başka işlerle meşgul olunmaz dedi. Ben de ona dedim ki ya Resulallah, ben bilmiyordum, yeni Müslüman oldum. Bu örnek bize şunu anlatıyor ki değerli kardeşlerim, Allah'ın Resulü'ndeki bu eğitimdeki yumuşak huyluluk ve davranış. Değerli kardeşlerim, bir diğer örnek şudur ki Peygamber Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir bedevi geldi. Bedevi o kadar sert bir tavırla Allah'ın Resulüne dedi ki borcunu öde, yoksa sen borcunu ödemediğin müddetçe seni asla bırakmayacağım dedi. Çok katı davrandı. Sahabeler dedik, dediler ki yazıklar olsun sana. Sen kiminle konuştuğunun farkında değil misin dedi. Peygamber Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam borçlunun yanında olmanız gerekmiyor muydu diye sahabelerine böyle söyledi. Ve Havle binti Kays'a bir adam göndererek kuru hurmaların varsa getir, borcumuzu öde, daha sonra bizim hurmalarımız geldiğinde biz sana borcumuzu ödeyelim dedi. Havle binti Kays, anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyerek Allah'ın Resulüne borç verdi. Borcunu ödedi Peygamber Efendimiz, üstüne üstlük Bedevi'ye de ikramda bulundu. Yemek ikramında bulundu. Bedevi bundan çok memnun kaldı. Oradan ayrıldı. Dedi ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, işte bu borcunu yumuşaklıkla ödemek ne güzel bir haslettir. Eğer içinizde incinmiş olanlar haklarını talep edecek rahatlıkla kavuşamazlarsa o toplum iflah olmaz buyurdu. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin yumuşak huyluluğuyla alakalı iki örneği sizinle paylaşmış oldum. İkincisi ise acele etmek. Acele şeytandandır. Teenni yani dikkatli davranmak Allah'tandır buyurdu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bugün hayatımızın her alanında acelecilik hakim. Hep bir yerlere koşuşturma, hep bir şeylerde acele ediyoruz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu hususta da bu hadis örneğimiz olması lazım. Trafikte sabırlı olmak hilimdir, yumuşaklıktır. Mesaj atmadan, birine kızdığımızda ona cevap vermeden, fevri bir şekilde kırıp dökmeden düşünüp hareket etmek teennidir. Dolayısıyla kırıcı bir söz duysan bile karşılık vermemek, onun seviyesine düşmemek Allah'ın sevdiği ahlaktır değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak bizlere bu ahlak ile ahlaklandırmayı, ahlaklanmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.